İlk günden ünlü oldu bak. Sevgili izleyenlerimiz, artık iki bin yirmi iki yılını geride bıraktık. iki bin yirmi üçe yeni yeni adım attığımız bu günlerde Ödemiş Devlet Hastanesi'nin ilk bebeği sevgili Aden oldu. Aden yeni yılın ertesi günü Ödemiş Devlet Hastanesi'nde gerçekleşen doğumla dünyaya geldi. Hem ailesini hem de Devlet Hastanesi çalışanlarını sevindirdi. Efendim, her yeni bebek yeni bir umut, yeni bir gelecek umudu demek aslında. Sevgili Aden'e ömrü boyunca sağlıkla, başarıyla, mutlulukla geçireceği güzel bir ömür diliyoruz bizler.
Yok, ilk bebeğim.
Yerel Güç mikrofonlarına konuşan çiçeği burnunda anne Aslı Çakır şunları kaydetti.
Çok güzel. Yılbaşında olması çok güzel. Çok istiyordum zaten. O da dayandı. İlk doğum benim. Benim gerçekten. Yeni yılda olması çok güzel bir şeydi. Çok istiyordum çünkü. İstediğim gibi oldu. Çok güzel bir kızım oldu. İlk bebeğim.
Babasısınız.
Aden'in babası Kaan Çakır ise şöyle konuştu.
Evet. Vallahi çok heyecanlıyım. Yani yeni yılın en güzel hediyesini verdi eşim bana. Kızımla birlikte. Ee, <laughs> çok heyecanlıyız yani. Ee, biz çünkü çok uzun süreçten geçtik bu anı yaşamak için. Ee, gayet mutluyuz yani şu an.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Yılın ilk bebeğini ziyaret ederek ailesine hediyeler veren Ödemiş Devlet Hastanesi Başhekim Yardımcısı
Ödemiş'te e, yılbaşının, daha doğrusu yeni yılın ilk bebeği sevgili Aden. Ödemiş Devlet Hastanesi'nde neler hissediyorsunuz?
Evet, Adem Bebek aramıza hoş geldi.
Savaş Sezik ise şunları kaydetti.
Ee, ailesiyle, annesi babası sevdikleriyle uzun bir ömür diliyoruz. Her bebek geleceğe bir umut, yeni bir başlangıç. Tüm bebekler gibi Adem Bebeğe de uzun, ömürlü, güzel bir hayat diliyoruz. Büyüsün, adıyla yaşasın inşallah. İnşallah.